İyi akşamlar arkadaşlar. 1739'la devam ediyorum. Bölüm 3 yarıladım. 2 bölüm daha çıkar muhtemelen. 5 bölümde kapatırız diye düşünüyorum. Hemen başlayalım. Soru 1. İlköğretim kurumları nelerden oluşur? Yani ilköğretim kurumlarında neler var? Cevabımız: İlköğretim kurumları 4 yıl süreli ve zorunlu ilkokullar ile 4 yıl süreli zorunlu ve farklı programlar arasında tercihe imkan veren ortaokullar ve İmam Hatip ortaokullarından oluşur. Yani 4 yıllık ilkokul var, 4 yıllık ortaokul var. Ortaokulun içerisinde bir de İmam Hatipler var. İmam Hatip ortaokulu da var. İmam Hatip'in dışında farklı program <clears throat> bu buradaki dediğine göre var ama neler var bilmiyorum. 2. Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde ilköğretim okulları ile ilgili nasıl bir uygulama yapılır? Nüfus azsa ve dağınıksa ilköğretim okulları nasıl olur? Nüfusun az ve dağınık olduğu yerlerde köyler gruplaştırılarak merkezi durumda olan köylerde ilköğretim bölge okulları ve bunlara bağlı pansiyonlar olabilir. Gruplaştırmanın mümkün olmadığı yerlerde yatılı ilköğretim bölge okulları kurulur. İkisinin arasındaki fark nedir? Şöyle bir düşündüm. 9 tane köy var. Bir tanesi merkezi bir yerde. Diğer 8 köyde yeteri kadar öğrenci yok. O köyde okul açacak kadar. Hepsi bu merkezi köye toplanıyor. Galiba taşımalı falan oluyor. Ya da oraya bir pansiyon yapılıyor. Pansiyonda da çocuklar kalabiliyorlar. Peki şimdi geldim ikinciye. Yatılı ilköğretim bölge okullarının bundan farkı nedir? Bu konuda bilgisi olan varsa yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Yorum olarak videonun altına. Bu da çok benzer çünkü. Bir köyde değil de farklı bir yerde mi topluyorlar? Yatılı bölge ilköğretimle pansiyonlu öğretim, pansiyonlu ilköğretim arasında nasıl bir fark var? Açıkçası çok bilmiyorum. Soru 3. Ortaöğretim neleri kapsar? Ortaöğretimde neler vardır? Hemen bakalım. Ortaöğretim, ilköğretime dayalı 4 yıllık zorunlu örgün veya yaygın öğrenim veren genel, mesleki ve teknik öğretim okulları ile mesleki eğitim merkezlerinin tümünü kapsar. Yani 4 yıllık eğitim var, zorunlu ve örgün veya yaygın. Genel lise, mesleki lise, teknik öğretim kurumları, mesleki eğitim merkezleri, mesleki eğitim merkezleri de buna dahildir. Çıraklık eğitim gibi galiba.
Dördüncü soru, öğrencileri çeşitli program ve okullarla ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yükseköğretime veya hem mesleğe hem de yükseköğretime veya hayata ve iş alanlarına hazırlamak ifadesi hangi eğitim biriminin görevlerindendir? Neyi çalışıyorduk? Orta öğretimi çalışıyorduk. Orta öğretimin amaç ve görevlerindendir arkadaşlar. 5. Çok programlı liseler nerelerde kurulabilir? Her yerde çok programlı liseler olur mu? Nüfusu az ve dağınık olan ve Milli Eğitim Bakanlığı'nca gerekli görülen yerlerde orta öğretimin genel mesleki ve teknik öğretim programlarını bir yönetim altında uygulayan çok programlı liseler kurulabilir. Yani hem meslek lisesi, hem Anadolu Lisesi, hem Fen Lisesi vesaire, ben bunu örnek olarak söyledim. Bunların hepsi bir arada olmuyor zaten ama ayrı ayrı yapsanız yeterli öğrenci yok. Hepsini bir lise içerisinde birleştiriyorsunuz. 2 sınıf birinden oluyor, 3 sınıf birinden oluyor, böyle gidiyor. Altıncı soru, ortaöğretim kurumlarının öğrenim süresi neye göre ve kim tarafından tespit edilir? Cevabımız ortaöğretim kurumlarının öğrenim süresi uygulanan programın özelliğine göre Milli Eğitim Bakanlığı'nca tespit edilir. Bazıları 5 yıldır hazırlık sınıfı vardır, bazıları 4 yıldır gibi. Yedinci soru, eğitimde yöneltme nerede başlar? Yöneltme ilköğretimde başlar arkadaşlar. Yanılmaları önlemek ve muhtemel gelişmelere göre yeniden yöneltmeyi sağlamak için ortaöğretimde de devam eder. Yöneltme esasları ve çeşitli programlar veya ortaöğretim okulları arasında yapılacak yatay ve dikey geçiş şartları kim tarafından düzenlenir? Cevabımız Milli Eğitim Bakanlığı tarafından düzenlenir. Dokuzuncu soru, hangi yükseköğretim kurumlarına hangi programları bitirenlerin nasıl girecekleri, giriş şartları kimler tarafından tespit edilir? Milli Eğitim Bakanlığı ile işbirliği yapılarak Yükseköğretim Kurulu tarafından tespit edilir. Yani YÖK, MEB'le işbirliği yapıyor, birlikte tespit ediyorlar. 10. soru, Milli eğitimde güzel sanatlarla ilgili uygulama nasıldır? Güzel sanatlar alanlarında özel istidat ve kabiliyetleri beliren çocukları küçük yaşlardan itibaren yetiştirmek üzere ilköğretim ve ortaöğretim seviyesinde ayrı okullar açılabilir veya ayrı yetiştirme tedbirleri alınabilir. Özellikleri dolayısıyla bunların kuruluş, işleyiş ve yetiştirme ile ilgili esasları ayrı bir yönetmelikle düzenlenir. Hani Güzel Sanatlar Lisesi var mesela, ayrı bir okul. 11. soru, yükseköğretim neleri kapsar? Neler vardır yükseköğretimde? Bu sorulmuştu. Yazılı sınavda sorulmuştu. Yükseköğretim, ortaöğretime dayalı en az 2 yıllık yüksek öğrenim veren kurumların tümünü kapsar. Yani biz 4 yıllık olarak görmeyelim. 2 yıllıklar da yüksek öğretime dahildir. Orada bir tuzak vardı. Herkes 4 yıllık biliyordu. 2 yıllık da yüksek öğretime dahildir. Bunu unutmayalım.
12. soruya geldim. Öğrencileri ilgi, istidat ve kabiliyetleri ölçüsünde ve doğrultusunda yurdumuzun bilim politikasına ve toplumun yüksek seviyede ve çeşitli kademelerdeki insan gücü ihtiyaçlarına göre yetiştirmek ifadesi hangi eğitim biriminin amaç ve görevleri arasındadır? Yani birazcık üniversite gibi oldu bu iş. Dolayısıyla yüksek öğretimin amaçlarının arasındadır. Görev ve amaçlar arasında, amaç ve görevler arasındadır arkadaşlar. 12. soru. Çeşitli kademelerde bilimsel öğretim yapmak ifadesi hangi eğitim biriminin amaç ve görevleri arasındadır? Bu da yüksek öğretimin görev ve amaçları arasında, amaç ve görevleri arasındadır. Yurdumuzu ilgilendirenler başta olmak üzere bütün bilimsel, teknik ve kültürel sorunları çözmek için bilimleri genişletip derinleştirecek inceleme ve araştırmalarda bulunmak ifadesi hangi birimin amaç ve görevleri arasındadır? Bunun cevabı da yükseköğretim arkadaşlar. Çünkü bilim vesaire deyince ne oluyor? Bunlar genelde yükseköğretimde olur. İlkokulda, ortaokulda bilim o kadar yoktur. 15. soru. Araştırma ve incelemelerinin sonuçlarını gösteren bilim ve tekniğin ilerlemesini sağlayan her türlü yayınları yapmak ifadesi hangi eğitim biriminin amaç ve görevleri arasındadır? Bunun da cevabı yükseköğretimdir arkadaşlar. Yükseköğretimin amaç ve görevleri 5-6 tane bir şeydi. Birisi çok uzundu. Onu almadım. Diğerlerinin hepsini burada tek tek belirtmiş oldum. Türk toplumunun genel seviyesini yükseltici ve kamuoyunu aydınlatıcı bilim verilerini sözle, yazı ile halka yaymak ve yaygın eğitim hizmetlerinde bulunmak ifadesi hangi eğitim biriminin amaç ve görevler arasındadır? Bu da galiba sonuncusuydu. Yükseköğretimin amaç ve görevleri arasındadır. Evet, geldim 17. soruya. Sonlara yaklaşıyorum. Yükseköğretim kurumları nelerdir? Hangileri yükseköğretim kuruludur mesela? Cevabımız 1. Üniversiteler yükseköğretim kuruludur. Fakülteler aynı şekilde. Enstitüler aynı şekilde. Yüksek okullar aynı şekilde. Konservatuarlar aynı şekilde. Meslek yüksek okulları, uygulama ve araştırma merkezleri. Bunların hepsi yüksek öğretim kurumlarıdır arkadaşlar. 18. Yükseköğretim kurumlarının amaçları, açılış, kuruluş ve işleyişleriyle öğretim elemanlarına ilişkin esaslar ve yükseköğretim kurumları ile ilgili diğer hususlar niye göre belirlenir? Neye göre? Kendilerine özel kanunlarla belirlenir arkadaşlar. Bunların yükseköğretim kurumlarının kanunları farklıdır. Kendilerine göredir. 19. soru. Yükseköğretim nasıl düzenlenir?
Evet, olduğu gibi maddeyi aldım. Yükseköğretim Milli Eğitim Sistemi çerçevesinde öğrencileri lisans öncesi, lisans ve lisansüstü seviyelerinde yetiştiren bir bütünlük içerisinde düzenlenir. Yani 3 bölüm var. Lisans öncesi, lisans ve lisansüstü, yüksek lisans yani. Bu bütünlük içinde çeşitli görevleri yerine getiren ve farklı seviyelerde öğretim yapan kuruluşlar bulunur. Farklı seviyeler ve kuruluşlar arasında öğrencilere kabiliyetlerine göre yatay ve dikey geçiş yolları açık tutulur. Yani bir üniversiteden başka bir üniversiteye geçebiliyorsunuz. Geldim son soruya. Yükseköğretimde başarılı olan fakat maddi imkanları elverişli olmayan öğrencilerin kayıt ücreti, imtihan harcı gibi her türlü öğrenim giderleri hangi yollarla sağlanır? Ya da sağlanır mı? Evet, sağlanır arkadaşlar. Burs, kredi, yatılılık ve benzeri yollarla sağlanır. Evet, bu bölümün de sonuna geldim arkadaşlar. Bana katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Galiba iki bölüm daha çıkar, devam edeceğim. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.